İyi akşamlar. Hocamızın maç görüşleriyle karşınızdayız. Buyurun hocam.
Öncelikle geçen hafta iki tane ağır mağlubiyet almış takımın mücadelesi. Evet, maçtan önce de söylemiştim, biraz psikolojisi bozuk bir maç olacak diye. İki takım da öncelikle gol yememeyi, oyunu korumayı, sağlam oynamayı düşündü. Spor kamuoyundan, futbol kamuoyundan böyle bir oyun için özürlerimi diliyorum. Çünkü biz böyle oynamaya alıştırmadık insanları, özellikle içeride. Çok coşkulu oynayan, çok pozisyona giren, rakibi hep geriye ittiren, hem geçiş hem de pas oyununu iyi oynayabilen bir görüntü veriyorduk şimdiye kadar. Ama maalesef bugün bunu veremedik. Kolay mı? Geçen haftaki mağlubiyetin üzerine bence hiç kolay değil. Oyunun sonlarında maçı öyle bitirmek için resmen savaştık. Bilal rakibe çok pozisyon vermedik. Biz de çok pozisyona giremedik ama Bilal iki tane çok kritik pozisyon kurtardı. Onu tebrik ediyorum buradan. Daha başka söyleyeceğim şeyler var. Evet, bu takımın çok güzel bir hikayesi var sezon başından beri. Oyuncularım inanılmaz bir hikaye yazdılar. Taraftarla birleşip, şehirle birleşip çok güzel bir hikaye yazdılar. Yazmaya da devam edebiliriz aslında ama biraz nasıl söylemem gerekiyor bilmiyorum. Yorgunluğa doğru, mental yorgunluğa doğru, yalnızlığa doğru gitmeye başladık takım olarak. Son 10 yılın 9 sezonunu belki de küme düşme potasında çok büyük transferler, çok fazla sayıda transferler yaparak kapatan Kayserispor şu an birçok oyuncusunu kaybetmesine, iki dönem transfer yasağına rağmen ligin zirvesine çok yakın. Bugün kazanabilseydik belki de bugün 5. bitirecektik. Ama <clears throat> oyuncularımın özellikle biraz yalnız bırakıldığını düşünüyorum. Bir ara sürdürülebilir bir yapıya doğru gideceğimize dair umutlarımız artmıştı ama şu an sağ olsun başkanımız inanılmaz çalışıyor. Çok fazla mesai harcıyor. Ama biraz yalnızlık hissettiğimizi söyleyebilirim.